Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars'ta tek hesaplaşma oynayacağız falan filan işte. Arkadaşlar saat gece 12'ye geliyor. Abim mesela Colt alabiliriz. Savaş topu yapacağım abim. Savaş topunda hemen bittiği için savaş topu yapacağız. 4 kez oynayacağız ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Videoyu bitirme yerini göreceksiniz ama. Koş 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 koş. İndi ya. Uzaktan vurabildiğimiz için. Gel lan buraya, gel lan buraya. Arkadaşlar. Gel lan buraya. Abi herkesi öldürdüm. Abim attı o golü. Ramazan'a gol attım. Arkadaşlar adamları aldım. İşte bir gol. Güzel bir gol. El Primo'na çok canı vardı ya. Geber lan. İşte ve gol attı. Deve gol attı abi. Niye atıyorsun? Niye gol atıyorsun abi? Ben yeni YouTube'cuyum zaten. Niye gol atıyorsun? Kale boş iş. Hayır. Ama baba engeller. Ama baba engeller. Şaşırttım. Geberin lan. Geberin. Geberin. Abim ya. 2-1 yenildik arkadaşlar. Bu maçı 2-1. Bu maça 2-1 yenildik. Üzülme yok. Üzülme yok. Çift oynayacağız. Jesse ile oynamayalım. Arkadaşlar uzaktan vuran Dynamite'le oynayacağım. Arkadaşlar eskiden hiç kimsenin adını bilmiyordum oyunda. Oyun. At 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 at. Alsana. Al. Oğlum niye almıyor bu ya? Tek hesaplaşmada bile çok iyiyim arkadaşlar. O yüzden bazen çift hesaplaşma oynayabiliriz. O yüzden Dynamite alalım. Dynamite. Dynamite arkadaşlar. Öldürdük. Gravis şöyle bir ulti erkeği.
Ortayı kaptık. Orta bizim. Orta bizim birader. Ortayı biz kaptık birader. Arkadaşlar. Gitti gitti. Adamı doğdu ya. İş takım arkadaşımız öldü. Buradan 14 tane şey. Sadece kazandık abi. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar bir hesaplaşma kazandık. 60 jeton kazanacağız. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Derken bir hesaplaşma daha atalım. Sonra bu videoyu bitireceğim. Arkadaşlar.
Berat.
Hı.
Bırak diyorum, bırak bırak bırak.
Baba sus.
Bırak biraz
Baba dur, baba dur. Baba dur, baba dur.
Berat bitti.
Baba dur, az dur. Az dur.
Alacaksın şimdi. Bu internet kapatacağım onu.
Arkadaşlar biraz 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 biraz. O bitti artık, kapat. Oyun internetle şu oyunu kazanalım.
Berat kapat onu. Canım sıkma.
Abim ölelim ve bitirelim. Arkadaşlar bu videoyu. X2 olsun. Yarın zaten bir videomuz gelecek. Hoşçakalın.